Müslüman erkek gayrimüslim kadınla evlenebilir mi? Dini değer ve hayatın muhafazası, geliştirilip devam ettirilmesi ve gelecek nesillere aktarılması gibi önemli sosyal fonksiyonlar icra eden aile kurumuna hukuki meşruiyet kazandıran evlenme akdinin sınır ve şartları Kur'an-ı Kerim'de ve sünnette tafsilatlı bir şekilde yer almış, kimlerle evlenilip kimlerle evlenilemeyeceği detaylı olarak açıklanmıştır. Bu bağlamda dinimizde Müslüman bir erkeğin ehl-i kitap yani Yahudi ve Hristiyan kadınlarla evlenebileceği, ehl-i kitap dışındaki gayrimüslim yani ateist, deist, Budist ve benzeri kadınlarla ise evlenemeyeceği belirtilmiştir. Ancak bu durum bazı şartlara tabidir ve belirli kurallara uyulması gerekir. Dini özgürlük ve inanç ifade hakkı, İslam, dini özgürlüğü ve inanç ifade hakkını önemser. Bu nedenle, bir Müslüman erkek, bir kadının kendi dini inancını korumasına ve bu inancını serbestçe ifade etmesine izin vermelidir. Mezheplere göre farklılıklar vardır. Çocukların dini eğitimi, evlilikten doğacak olan çocukların İslam'a göre yetiştirilmesi ve İslam'ın temel değerlerini öğrenmeleri önemlidir. Bu nedenle, çocukların dini eğitimi konusunda anlaşma sağlanmalıdır. Evlenme şartları, evlilik, İslam'ın belirlediği şekilde gerçekleşmelidir. Nikah akdi, İslam'ın belirlediği şekilde yapılmalıdır ve evlilik, dini hükümlere uygun olarak gerçekleşmelidir. Evlilikte adalet ve saygı, evlilikte her iki tarafın da haklarına saygı gösterilmelidir. Müslüman erkek, eşine adaletli ve saygılı davranmalıdır. Ancak, bir Müslüman erkek, bir ateist veya başka bir din mensubu olan bir kadınla evlenemez. Bu durumda, dini hükümlere uygun bir evlilik gerçekleşmez. Ayrıca, bir Müslüman erkek, dini inancını bırakarak başka bir dine geçmek gibi bir durumda da, İslam'a göre geçerli bir evlilik olmaz. Bu konuda daha fazla detaylı bilgi için din alimlerine danışmak faydalı olabilir. Şu kadar var ki, eş seçiminde Müslüman hanımların tercih edilmesi aile huzuru, neslin korunması ve toplumsal uyum açısından daha uygundur. Unutulmamalıdır ki, bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır.